CHP Gaziantep Milletvekili Melih Meriç'le konuşacağız. Hoş geldiniz Melih Bey, Kırmızı Çizgi.
Hoş bulduk Gözde Hanım. Sizin aracılığınızla tüm Halk TV'yi bu zor şartlar altında yayınlara devam ettiğiniz için kutluyorum. Tüm halkımıza da sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Görevimiz, çok teşekkürler. Sevgiler, saygılar bizden. Melih Bey, yani özellikle son bir aydır bu ormandaki nöbet vasıtasıyla da Nurdağlar'ın sesi duyuldu ama bir tarafta rezerv alan, bir tarafta sanırım bazı demografik de ayarlamalar fırsattan istifade yapılmaya çalışılıyor. Diğer yandan ormana göz dikiliyor. Tam olarak olan biten nedir? Bize bir anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi bu 6 Şubat depremlerinde Nurdağı'nda Kümesler ve Hisarköy'de iki köyümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Kümesler Köyü'nde bir yıkım gerçekleşmiyor. Ama Hisarköy'ünde yıkım gerçekleştiriyor. TOKİ yetkilileri, AFAD yetkilileri, Gaziantep Valiliği bu Hisarköy'ündeki yıkımlar için yer arayışına geçiyor. Ve maalesef Kümesler Köyü'nün orman arazisini ve bu orman arazisi de 50 yıllık ağaçlar dahi var. Burayı yeni konut alanı olarak imar değişikliği yaparak orman alanından çıkarıyorlar. Ben bu köye en az 3-4 kere gittim.
Hı hı.
Bu köylülerle görüştüm. Köylerin iki tane talepleri var. Bir, bu ormanları biz canımız pahasına koruduk. Bu ormanlar bizim geçim kaynağımız. Bu ormanlar ülkemizin, Nurdağı'nın hem ekolojik olarak hem su kaynaklarımız hem bir şekilde bizim o alanda baktığımız, gözümüz gibi baktığımız bir orman alanı. Yukarıdan hiçbir inceleme yokken, bakın bunu açık yürekle söyleyeyim. Ben bunu Gaziantep Valimizle konuştum. Büyükşehir Belediye Başkanımızla da konuştum. Onlar da biz de aynı fikirde. Aynı şekilde Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Gaziantep'e geldiğinde bu konuyla alakalı az önce sizin söylediğiniz gibi hem orman alanını hem de demografik yapısında iki farklı düşünceye sahip ve birbiriyle yan yana olmak istemeyen iki köy halkını illa siz bir arada oturacaksınız diye bunları zorluyorlar.
Kümesler bir Alevi köyü mü Melih Bey?
Köylerimiz, evet, Kümesler Alevi köyümüz, Hisar Köyü de Sünni köyü.
Hı hı.
Kümesler Köyü Hisar'la yan yana olmak istemiyor. Hem yaşayış şartlarından dolayı hem de bu iki köy zaten birbirine çok yakın. 5-6 kilometrelik bir mesafe. Diyorlar ki ya niye bizim arazimize yapıyorsunuz? Yani Kümesler Köyü'ne ait olan bir araziye niye Hisar köylülerini getirip burada konut yapıyorsunuz? Kendi alanlarını yapın. Ben oraya gittiğimde birkaç yerde gösterdim TOKİ yetkililerine, Sayın Gaziantep Valimize. İşte dediler ki burası çok dik yokuş, burası şöyle, burası böyle. Yani zorla ve üstelik şunu açık yürekle söylüyorum. Kümesler mezrasında yaşayan köylerimiz korkuyorlar.
Diyorlar ki biz bunlarla geçinemiyoruz. Bakın yarın bir kan davası çıkar, bir sıkıntımız çıkar. Yani illa ben yaptım olduğu mantığıyla bu şekilde ülkeyi nasıl yönetecek anlamıyorum. Aynı şekilde Kümesler Köyü kalktılar, bir şekilde bunu mahkemeye taşıdılar. Mahkeme yürütmenin durdurulması kararını verdi. Buna rağmen ormanın tam dibinden gene aynı şekilde Kümesler Köyü'ne ait olan bir arazi özel şahıs olarak bunu özel şahsın arazisine bir şekilde ipotek koyuyorlar. Adam dava açıyor. Burası benim arazim, vermek istemiyorum diyor. Yok kardeşim, sen burayı ben göz koydum. Ben buraya köyler istememesine rağmen ben buraya TOKİ konutları yapacağım diyor. Yani bu kadar ben yaptım olduğu mantığıyla ülkeyi nasıl yöneteceklerini zannediyorlar, ben anlamıyorum. Biliyorsunuz konteyner kentler var deprem bölgelerinde. Konteyner kentlerde bazı vatandaşların ev çıkmış üstüne, anahtarları teslim edilmiş. Evlerine girilmiyor, şakır şakır yukarıdan aşağı sular, kapılar kırılmış, şunlar bunlar bir şekilde müthiş sorunlar var. Bunları TOKİ yetkililerine söylüyor. TOKİ yetkilileri diyor ki bunları müteahhide söyleyin. Müteahhide söylüyorlar, ben şimdi yapmam diyor. Evini vermişler, aidatları çalışmaya başlamış. Konteyner kentlerde oturuyor, evine taşınamıyor.
Ya.
Taşınamıyor evlerine. Ama bekliyorlar. Baskı kurmuşlar. Bu ayın sonunda konteyner kentleri boşaltacaksınız.
Tabii.
Boşaltmazsanız işte elektriğinizi keseceğiz, şunu keseceğiz diye.
Çok çok teşekkür ederim yayına katkı için. Depremzedelerin sorunlarının bitmediğini, bazılarının utanmadan söylediğinin aksine orada hayatın normale dönmediğini örneklerle siz de teyit ettiğiniz için çok çok teşekkürler.
Son olarak da bir şey söyleyeyim eğer vaktiniz varsa.
Çok kısa alayım, sürem kalmadı.
Bir dakikalık.
Buyurun.
Tabii ki. Bugün AK Parti İstanbul Milletvekili Genel Kurul'da konuşma yapıyor. Bir fotoğraf gösteriyor. Gaziantep Şahinbey'de, Güneyşehir'de bizim yaptığımız deprem konutları bunlar diyor, fotoğrafını gösteriyor. Ya bu kadar yalan söylenmez. O konutlar 100 bin konut çerçevesinde 2019'da temeli atılan ve yeni bitirdiğimiz, yani 6 yıl olmuş bitirdiğimiz konutların fotoğrafını göstererek biz bunları yaptık diyor.
Evet.
Ya olacak iş mi ya?
Bu böyle bir zihniyet Melih Bey.
Yani halkı kandır, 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 nereye kadar kandıracaksınız?
Esenyurt'ta da tutuklu belediye başkanı Ahmet Özer'in projesine çöktü koltuğundan sonra atanan kayyum. Dolayısıyla bu zihniyet her seviyede aynı.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum yayına katkı için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yer Gözde Hanım. Çok sağ olun.